Sevgili izleyenler, Tomarza Tanıtım Günleri çerçevesinde bugün sizlere Karamuklu köyümüzü tanıyacağız. Neden adına Karamuklu demişler? Karamuklu mahallemizde ne gibi tarihi yerler var? Kültürel değerleri nelerdir? Bakalım hep beraber gezip görelim.
Sevgili izleyenler, Karamuklu mahallemizdeyiz. Karamuklu mahallesinde mahalle sakinleriyle beraberiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
İbrahim Bozkurt.
Yaş kaç İbrahim abi?
Yaş elli altı.
Ee, burada mısınız? Doğma büyüme buralı mısınız?
Doğma büyüme buralıyım ama yazları geliyorum, emekliyim.
Nereden emeklisiniz?
Yazın e, vergi dairesinden memur, devlet memuru emeklisi.
Peki burada e, bahçe falan ne var mı? Tarla tapan.
Var, evet var.
Ne yapıyorsunuz?
Küçük çapta hayvancılık da yapıyoruz. E, yazın büyükbaş, evet.
Hangi hayvanlar? Büyükbaş hayvanlar mı? Kaç tane hayvanınız var?
yirmi beş tane var şu anda.
Ne yapıyorsunuz? Sütlerini e, peynir falan yapıyorsunuz galiba.
E, peynir yapan da var, e, sütçüye veren de var.
Siz sütçüye mi veriyorsunuz galiba?
Evet, evet.
Siz sütçüye verenlerdensiniz.
Evet.
İyi kolaylıklar versin. Peki ço- çoluk çocuk var mı?
Var.
Kaç tane?
İki tane.
Neredeler?
Şehirdeler, yazın buradalar, kışın şehirdeler. Bir tanesi, evet, evet.
Kayseri il merkezindeler.
Evet, bir tanesi üniversite sınavına girdi.
Nasıl geçmiş sınavı?
İyidir, iyi olduğunu söylüyor yani.
Evet, tüm öğrencilerimize başarılar diliyoruz ve devam ediyoruz. Amca e, seni tanıyabilir miyiz?
Murat Bozkurt.
Yaş kaç?
seksen sekiz.
Sen buranın e, tarihini bilirsin galiba.
Yerlisiyim. Yerlisiyim evet.
E, peki Karamuklu'ya niye Karamuklu demişler?
Karamık çok olduğundan Karamıklı demişler. Karamıklı ismini.
Karamuk nedir peki?
He, karamık şu ağaçlarda olur, dağlarda. Millet gider toplar siyah siyah. Onu yemek için Karamıklı diye o, o ismi oradan almış.
Peki e, uzun yıllardan beri bu köy var galiba, değil mi?
Çoktan beri var bu köy. Benden de daha evveli.
Peki e, çoluk çocuk var mı? Kaç tane var?
Dört tane oğlan var, iki tane kız var, Kayseri'deler. Biz de burada bir aile, bir de ben, ikimiz duruyor.
Torun kaç tane?
Torun çok, saymayla baş edemem.
Mesela kaç tane biliyor musun torun sayısını?
Vallahi bildiğimde yok ya, dört beşten her, her keşini dörtten beşten hesap eyle.
Yani yirmi yirmi beş tane var, otuz tane var galiba.
Var çok çok çok.
Bayramda ne yapıyorsunuz peki?
Vallahi geliyor, gelen geliyor, gelmeyen gelmiyor.
Çocuklara harçlık yetiyor mu? Torunlara.
Efendim?
Torunlara harçlık yetiyor mu diyorum.
Ya kesilmi kesilmez olur mu? Elin gözüne bakılır mı? Tabii kurban murban kesiyor öyle.
Hayır, e, çocuklara diyorum harçlık veriyorsun galiba. Bu torunlara parayı nasıl yetiştiriyorsun?
Veriyorum, elli yüz lira veriyor.
O zaman sen bayağı zenginsin.
yirmi beş otuz tane torun, torun varsa
Durumumu şükür. Bana ne faydası?
Emmimin gönlü zengin, gönlü de zengin.
Benim onların bana ne faydası var ki? Benim onlara var şu durumda.
e, Allah uzun ömürler versin.
Yarın ölüp gitmeyecek miyim?
Evet.
Ha buralar böyle kalana kadar onlar yesin.
Teyzem kaç yaşında?
O da benden üç yaş küçük. O, o da hastalıklı, ben de hastalıklıyım ya.
Nasıl geçiyor? Köyde zaman nasıl geçiyor?
Alıştığımızdan köyde evden çıkmıyor, konu komşu gelirse lafı yok var.
Muhtardan memnun musunuz?
Muhtardan mı?
Evet.
E aramızda bir çaplık yok ya, bazıyı da çekişi yok öyle.
<laughs> Evet. Sevgili izleyenler, Karamuklu'daki e, turumuz devam ediyor. Karamuklu mahallesindeyiz ve burada e, nüfus yetersiz olduğundan dolayı e, sohbet edecek, röportaj yapacak e, kişi sayısı az olduğundan dolayı mahallede kimi bulursak onunla röportaj yapıyoruz. Siz sizi tanıyalım.
Ee, ben Yaşar Ersoy, emekli öğretmenim. Ee, emekli olduktan sonra, hatta emekli olmadan önce başladık. Hayvancılık yapıyorum.
Kaç tane hayvanınız var?
Burada var kırk kırk beş kadar hayvanımız var.
Maşallah, hem öğretmeni hem de hayvan.
Evet, öğretmenliği bıraktık, işte alan değiştirdik, emekli olmadık aslında da. O şekilde devam ediyoruz.
Peki hayvanlara, kırk beş tane hayvana bakmak zor olmuyor mu?
Vallahi çobanımız var işte, onunla birlikte ona yardımcı oluyoruz.
Peki e, hayvanlar ne yapıyor?
O otlatmaya.
Kurbana mı satıyorsunuz yoksa sütünü mü?
Yok, bizim genelde damızlık, düve, inek, buzağı, süt o anlamda o şekilde yapıyoruz. Sütümüz oluyor. Sütümüzü genel anlamda sütçüye veriyoruz. Böyle eş, dost, akraba isteyen olursa ufak tefek peynir yapıyoruz.
Peki hangi, hangi çeşit peynirler yapıyorsunuz?
Genelde bu yörede e, salamur peynir, bir de e, bizim yöremizde telteli denilen bu sünme peynir, o şekilde peynir. Bir de çökelik şeklinde bu yörede alışık olunan türler yani.
Arazi, yaylım arazi, e, yaylım arazi, e, arazisi geniş mi?
Yaylım arazimiz köyümüzde çok geniş. Köyün doğu tarafı aşağı yukarı komple o dağlar e, yaylım alanı diyebiliriz. Ekin yok, boş ara arazi. Yaylım alanı çok. Burada e, aşağı yukarı ortalama altı ay yayılır hayvanlar. Yem neredeyse sıfır yemdir. O şekilde.
Peki ilçe merkezine ulaşım konusunda sıkıntı yaşıyor musunuz?
Yok, sıkıntımız yok. Ee, yollarımız iyi, hiçbir sıkıntı yok.
Yollarınız iyi galiba.
Özel araçlarımız var. Onun dışında özel aracı olmayan arkadaşlar, komşular için e, minibüsler telefon ettiğimiz zaman geliyor. O, gibi böyle sıkıntı yok yani.
Ha, yolcu olduğu zaman geliyor.
Evet.
Anladım. Çocuk kaç tane?
Çocuk, bir oğlum bir kızım var. Oğlum da burada, biraz sonra konuşursan sağlıkçı kendisi, yüz on ikide çalışıyor. yedi sekiz yıldır. Kızım bu sene üniversiteyi bitirdi diyetisyen olarak.
Maşallah.
K P S S hazırlanıyor şu anda. Biz de buradayız. Gidiyoruz, geliyoruz.
Çocuklar yardım ediyor mu size?
Çocuklar, yani biz e, bir bütün halindeyiz. Her şeyimiz
Yenge demiyor mu? Peki bu kadar kırk beş tane hayvan aldık, aldım, bunlara biz nasıl bakacağız falan demiyor mu? Tartışmıyor musunuz?
şey var. E, zaten biz iki üç yıl hanımla birlikte beraber yaptık her şeyini.
Yani o da severek bakıyor galiba.
Tabii tabii zaten o istemese, bilhassa damızlık olunca e, hanım istemediği zaman o işte pek başarılı olamazsın. Hanımın çok büyük desteği var bu konuda. O olmasa belki de biz yapamayız.
Kayseri'de eviniz var. Ee, kışın da oraya mı gidiyorsunuz?
Biz genelde buradayız. Çobanımız var şu anda bir yıldan bu yana. Çoban bakıyor. Biz de burada kontrol ediyoruz. Başında duruyoruz. Zaman zaman ona yardımcı oluyoruz. O şekilde. Kayseri'ye gidiyoruz. Ya orada açık, burada açık. Çocuk bunlar yirmi dört çalışır, üç gün boş olurlar. Nöbetten sonra geliyor, o yardımcı oluyor. O şekilde devam ediyor.
Peki çocukları okuttunuz, büyüttünüz. Şimdi bunu gençlere e, bir öğretmen olarak, e, bir eğitimci olarak gençlere ne gibi tavsiyeleriniz olacak?
Valla şimdi e, hangi anlamda sordunuz bilmiyorum. E, gençlere tavsiye şimdi şöyle bir hedef olması lazım. Her insan için geçerli. Kendisine bir hedef koymalı. Hedefi yüksek koymalı. Neden yüksek? E, hedefe ulaşamasa da yaklaşması bile e, bayağı bir yüksek hedefe yaklaşmış olur ki o daha iyi. Bir amacı olmalı ve çalışmalı.
E, bir öğrenci için dersek, bir ortaokulda, lisede, ilkokulda, yani çalışmadan zekanın bir şey çözeceğini pek zannetmiyorum. Bir insan çok zeki olabilir ama çalışmadan başaracağına ben inanmıyorum. Başta çalışmak diyorum. Ee, ideal, hedef ve bunu isteyerek yapması gerekiyor. Zorla olmuyor.
Peki kısa bir dönem önce e, L G S ve Y G S sınavları oldu. Peki oradaki çocuklar umdukları puanı alamazlarsa ne yapmalılar?
Ee, şöyle, ben kendi yorumlarıma göre daha fazla çalışmak. Yani puan düşük geliyorsa e, belki tabii özel istisna nedenler olabilir. O anda sınavda paniğe kapılmış olabilir. E, veya o an için bilmediği alanlardan soru gelmiş olabilir. Tabii bu bir ölçü olmaz. E, bu istisnaların dışında bir sonraki sınıfta da, sınavda daha başarılı olabilmesi için daha çok çalışması gerekir diyorum ben. Yani günümüz e, sisteminde, sınav sisteminde olsun, eğitim sisteminde olsun çalışmadan olmuyor yani. Mutlaka çalışması gerekiyor öğrencinin ki başarıyı yakalayabilsin.
Peki gelelim sizin, e, gelelim sizin köyünüze. Karamuklu köyünün e, nüfusu e, yetersiz galiba, düşük galiba. Ne kadar ne kadar nüfusu var?
Vallahi herhalde elli civarında bir nüfus var, elli altmış civarı.
Peki e, neden bu kadar düşük?
Zaten köyümüzün e, genelde temelden küçük bir köy, yirmi beş otuz hane bir köydü. Şu anda herhalde yedi sekiz hane var sürekli kalan. Genelde düşük. E, bir de bizim köyümüz e, okuma oranı olarak diğer çevre köylerimize göre nüfusla oranladığımız zaman eğitim öğretime çok önem veren bir köy. Memurumuz, öğretmenimiz çok. Herhalde her evde hemen hemen öğretmen vardır. Bazı evde iki tane, üç tane. E, memurumuz değişik alanlarda eğitim öğretime önem veren bir köy. Nüfusuna göre de bu e, gerçekten bayağı yüksek yani.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyenler, Karamuklu'daki turumuz devam ediyor.
Sevgili izleyenler, Karamuklu Mahallesi'nde Karamuklu Muhtarı Ali Ersoy ile beraberiz. E, Muhtarım, sizi tanıyabilir miyiz kısaca?
Ali Ersoy, Karamuklu Mahalle Muhtarı. Ee, işte muhtarlıkla
Ee, ilk döneminiz daha önce muhtarlık yaptınız mı?
dördüncü dönem benim.
Dört dönemdir. Bir dönem daha yapmayı düşünüyor musunuz?
Hayır.
Yani e, yirmi yıl civarında muhtarlık yapmış olacaksınız.
Bu dönemde yap.
Peki bu yirmi yıllık dönemde e, izleniminiz nasıl e, bizlerle paylaşır mısınız?
Ne gibi mesela?
Mesela yirmi yıl içerisinde neler yaşadınız? Böyle başınızdan geçen ilginç bir olay oldu mu bu muhtarlık döneminde falan?
Haliyle oluyor.
Yani köylülerle uğraşması, yani her, her vatandaşlarla uğraşmak. Gerçi sizin köyünüz galiba biraz nüfus açısından da biraz yetersiz galiba. Ne kadar nüfusa sahip?
Vallahi şimdi şu an için, şu an için belki seçme sayısı yüze çıkar.
Siz galiba oyları hesaplıyorsunuz galiba.
Aynen öyle.
Oyları değil de toplam e, toplam nüfus.
Nüfus altmış yetmiş. Şimdi de yüze çıkar. Belki yüz elliye çıkar.
Peki e, normal nüfus e, elli altmış falan olduğu zaman e, seçmen e, yüz nasıl oluyor peki?
Ha, şimdi diyorum.
Yani şu anda elli altmış ama seç seçim zamanı e, dışarıdan şehir e, merkezinden e, mahallenize göç olacağını düşünüyorsunuz galiba, değil mi?
Bu seçime yüz olur. Evde yapıyorlar. Şimdi şu an için on tane ev yapılacağı düşünülüyor. üç beş tanesi başladı. Çalışıyorlar.
Peki siz yeni yapılan e, evlere yardımcı oluyor musunuz?
Vallahi şimdi bu belediye ile ilgili
Siz muhtarlık olarak yani neler yapıyorsunuz? Nasıl destek veriyorsunuz?
hiçbir sorumluluğumuzun olmadığını diyorlar. Sadece biz belediyeye bildiriyoruz. Geri kalanı belediyenin. Orayı.
Peki, peki buranın e, Karamuklu mahalle sakinlerinin geçimi neler neler yapıyorlar?
Buranın genelde emekli, esnafı var.
Esnaf nerede esnaflar?
Dışarıda çalışırlar bir kısmı.
Yani buraya gidiş geliş mi yapıyorlar?
E, aynen.
Köyde oturuyorlar ama esnaflık yapıyorlar.
Esnaflık yapıyorlar.
Hayvancılık ve çiftçilikle uğraşan.
Hayvancılık da var. Çiftçilik az.
Ne, e, köyde toplam ne kadar büyükbaş hayvan var biliyor musunuz?
Herhalde iki yüz var.
iki yüz civarında var. Peki tarım olarak hangi e, tarım ürünleri ekiliyor?
Tarım olarak her türlü kabağından, nohudundan, mercimeğinden ekiyorduk ya, bu kabak, nohut, mercimek, kara canavar bıraktırdı bize.
Kara canavar dediğiniz ne oluyor?
Affedersin domuz.
Ha, domuz var mı burada?
Domuz çok. Haddinden fazla. Sadece arpayla buğdaya dayalı eker biçeriz.
Peki bu e, şeyin önüne nasıl geçiyorsunuz, bu domuzun önüne nasıl e, bir herhangi bir önlem falan?
Bir şey yapamıyoruz abi. Murat Bey, hiçbir şey yapamıyoruz. Yani bu çiftçiliği tamamen aldı bizden.
Evet, yani nohut falan ekemiyorsunuz.
Nohut ekemiyoruz, kabak ekemiyoruz.
Peki zarar mı veriyor bu tarım ürünlerinde?
Hiç koymuyor. Yiyip bitiriyor. Bir bakıyorsun elli tane girmiş. Sen beklesen bile bir dakika ayrıldın mıydı hemen yok ediyor. Benim şurada bir ikinci mahallem var, Çataltepe Mezrası.
Peki
Şimdi orada mahalle oldu ya. Biliyorsun.
evet, muhtarlık mı mahalle mi burası? Şu anda muhtarlık, muhtar var mı oranın?
Muhtarı benim.
Çataltepe'ye de siz bakıyorsunuz.
Çataltepe'de ben.
Eski adı Çataltepe mi yoksa yeni adı?
Aynen, eski adı da Çataltepe.
Çataltepe'nin ne kadar nüfusu sahip?
Çataltepe'nin var herhalde yirmi otuz otuz kadar var.
Kaç kilometre burası uzaklık aralık?
üç.
üç kilometre uzaklık.
Çataltepe sokak olarak geçiyor. Verdiğim dilekçelerde biraz da bizim şeyimiz oldu. Çataltepe sokak oluyor. Mesela örneğin bir çocuk parkı istiyorum oraya. Sokak olduğundan buraya şey, şey yapıyorlar, bakıyorlar. Onu belirttim, başkana söyledim, başkanım bunu giderelim falan dedim geçen gün. O da söz verdi, yapacak oldu da.
Peki e, Karamuklu Mahallesi'nin e, ilçe merkezine uzaklığı ne kadar?
kırk kilometre.
Ulaşımda konusunda bir sıkıntı yaşıyor musunuz?
Vallahi zaman zaman yaşıyoruz. Şimdi dolmuşçular telefon ediyorsun, işine geldiği zaman geliyor. Bazı duymazlıktan geliyor. Bazı telefon diyor duymadım diyor. Bazı böyle oluyor ya.
Ama yol, yol yani yollarınızda kapanmıyor galiba değil mi?
Herkesin de evi var şey.
Yol.
Yok. Şimdi o hususta Allah var. Belediye günlük o kar yağdığı zamanlar o hizmeti müthiş yapıyor. Açıyor yani.
Evet. Ee, peki Karamuklu Mahallesi'nin eski bir adı var mı?
İlk kuruluş zamanı Karamuklu, halen Karamuklu.
Peki yaşın, yaşınız itibariyle siz de belki bilebilirsiniz. Neden Karamuklu demişler buraya?
Buranın Karamuk'u bilir misin? Yenen Karamuk çalısı.
Evet.
Hep işte şu arkadaşlar. Bu çalı çok olduğundan Karamuk ismini oradan alıyor. Çalılardan alıyor.
Peki e, ülkemizin hatta dünyanın dört bir yanında Karamuklu veya Çataltepeli olan vatandaşlarımız vardır.
Karamuk çalısı.
Peki onlara ne gibi çağrınız olacak buradan? Biz siz bir e, Karamuklu mahalle muhtarı olarak.
Vallahi köylerine sahip çıksınlar. Zenginlere ufak tefek yardımcı olsun. Her şeyi devletten değil, bazı köylerde örneğin caminin olsun, başka şeylerin olsun bir bankada hesapları var. Yani bu hususta köylerine sahip çıksınlar.
Peki caminiz var, imamınız da vardı galiba.
Var. İmam da var.
Evet.
Var.
E, mahalle muhtarımızdan sevgili izleyenler e, Karamuklu e, ve e, Çataltepe'nin kendisine bağlı olduğunu söyledi. Çataltepe'de e, yaklaşık iki üç kilometre uzaklıkta olduğunu söyledi sevgili izleyenler. Karamuklu'daki turumuz devam ediyor.
Tomarza Tanıtım Günleri çerçevesinde Tomarza ilçe merkezine yaklaşık kırk kilometre uzaklıkta olan Karamuklu mahallemizi hep beraber ziyaret ettik, gezdik ve gördük. Sevgili izleyenler, burası nüfus olarak da küçük bir köyümüz olduğundan dolayı fazla bir e, yer sizlere gösteremedik. Mahalle muhtarımızın rehberliği eşliğinde mahallemizi gezdik ve aynı zamanda Karamuklu mahallemize yaklaşık iki üç kilometre uzaklıkta bulunan Çataltepe olduğunu da öğrendik. Ee, Karamuklu mahallemizin de neden Karamuklu ismi aldığında bir bitkiden aldığını öğrendik ve bir e, başka bir köyümüze daha giderek çekimlerimizi yapmak üzere Karamuklu mahallemize veda ediyoruz. Bir başka köyümüzü tanıtmak üzere sağlıcakla esenler kalın.